Yine beş harfli Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Mesleği araba kullanmak olan sürücü.
Şoför.
Şoför doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Alaturka müzikte kullanılan zilsiz tef biçimindeki çalgı aleti.
Harf alayım.
Verdik. N.
Harf alayım.
Verdik. D.
Harf alayım.
Bir tane daha verdik. B.
B mi?
Evet.
Alaturk.
Bir tane sesli harf koyun oraya.
Ban.
Değil.
Bon.
Değil.
Ben.
Evet.
Ben. Ben. Benden.
Değil.
Ben, harf alayım.
Harf alın. Aldık bir tane harf. R.
Ben, bendar, bendor, bendör, bendir, bendir.
Değil. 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 Bendir doğru cevap.
Ha, bildi, bildiğim şey, şey geldi aklıma.
Şimdi hatırladınız değil mi?
Bendir. Duyulan, duyduğumuz bir şey.
Tabii tabii kesin duydunuz. Altı harflerle devam ediyoruz. Yine Fransızca kökenli. Bakalım nasıl sormuşuz. Öz itmeli, mermi atan, genellikle zırhlı araçlara karşı yakın savaş sırasında kullanılan hafif silah.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Roket atıyor bu. Omuzdan.
Omuzdan.
Böyle böyle atıyorlar böyle.
Omuzdan raket.
Raket değil efendim, roket.
Roket.
Evet.
Harf alayım.
<laughs> A.
Aa.
A.
Niye zor oldu bu kadar? Mermi atan genellikle.
Aslında bunu da biliyorsun. Bir harf daha alın isterseniz rahatlayalım.
Bir harf daha alayım.
Heh.
Bazuka.
Bazuka doğru cevap.
Çok kullandığımız bildiğimiz. Çağrı, çağrışım yapamıyorum nedense.
Çok kullandığımız <laughs> çok kullandığımız bir şey değildir herhalde ama e, bildiğiniz bir şey olduğuna eminim. Evet, bakalım şimdi yedi harfli bir soru gelecek. Yedi harfli bir kelime için soru gelecek. İki harfli mastarla bitiyor. Bakalım soruyu nasıl sormuşuz. Bir işi istenilen bir biçimde bitirme, muvaffak olma. Basit düşünün.
Tamamlamak.
Değil, muvaffak olmak.
Harf alayım. Sürem de gidiyor çünkü ya.
Verdik bir tane. Süre de gitti, evet. Çok basit düşünün.
Aşmak.
Değil değil, durdurun bileceksiniz.
Bir şey istenilen bir biçimde bitirmem. Ne yap?
Belgesi verilir mesela. Üstün nokta nokta belge.
Başarı, başarmak.
Başar ne?
Başarmak.
İki, iki harfli o mastar.
Başarma.
Başarma doğru cevap.
Ahmet Bey, yarışmanın tam ortasındayız. iki bin altı yüz puanınız var. Ee, bu fena bir puan değil. bir dakika yirmi üç saniye süreniz var.
Süreyi çok harcadım.
Bu yangın gibi bir süre.
Evet.
Mahvoluruz. Çok hızlı hareket etmemiz lazım. Alabileceğiniz on dokuz harf var. Umarım almazsınız.
Umarım. Ya da az minimum.
Ee, çünkü e, yani minimumda alsanız iyi olur.
Hızlıca yapalım.
Elif Hanım'ı geçebilmek için. Ama tabii ki arkanızda üç yarışmacı daha var. Onlar ne yapacak hiç bilmiyoruz. O yüzden olabildiğince sıkı devam etsek iyi olur gibi. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Tek kelime Arapça kökenli. Gelsin bakalım. Eski dilde sağlık işlerinin bütünü anlamına gelen sözcük.
Harf alayım.
Aldık bir tane. S. Sağlık işleri eski dilde.
Sıhhiye.
Sıhhiye doğru cevap.